Merhaba, bu videomuzda da WiFi kamera kurulumu ve kontrolünün nasıl olduğunu göstereceğiz. Hemen başlayalım. İlk başta benim aldığım kamera öyle fazla şey bir kamera değil. Ama idare eder bir kamera. Bunun uygulamasını yükledim. Uygulaması Little Star diye geçiyor. Şimdi yeni bir cihaz ekleyeceğiz. Burada on iki diyeceğiz. Şifreyi şey aldı. Şimdi burada bir sinyal vereceğiz. Biraz uzun sürecek galiba. Evet, biraz uğraştıracak gibi. Wi-Fi'de bunu görmesi lazım. Şu sinyallerinden görmesi lazım. Hani bunun Wi-Fi'sini bağlamamız lazım. Evet, biraz zorlayacak gibi, uğraşacağız bayağı bir. Hı, gördü. Şimdi buna bağlantı sağlayacak.
Hı. Bağlantıyı kuracak. Başta Wi-Fi'sine bağlayacak. Sonra normal kendi Wi-Fi'mize bağlayacağız. Hı, tamamdır. Burada done diyeceğiz. Kameramızı gördü. Online olarak bağlandı. Biraz uzun sürdü ama. Şimdi Wi-Fi'den, Wi-Fi kameradan beni görüyor. Bağlantımızı da yaptık. Şimdi her yerden kamerayla görüntü alabiliriz. Şimdi şöyle bir özellik var. Burada gece görüş olayı var. Burada da ses kayıt özelliği, resim alma özelliği var. Ama şu an hani burada hafıza kart girişi var. Şurada, ama hafıza kartımız olmadığı için çekmenin de bir anlamı olmuyor. Zaten kaydetmiyor. Hafıza kartımız olmadığı için biz de maalesef böyle idare etmek zorunda kalacağız. İnşallah hocamız da kabul eder. İşte bağlantımız bu şekildeydi. Buradan kameranın açılarını değiştirebiliyoruz. Bu şekilde açılar değişiyor. Normal görüntüyü aldık. Gece görüşten çıktık. Dediğim gibi maalesef şey yapamadığımız için, hafıza kartımız olmadığı için o görüntüleri alamayacağız. Ama hafıza kartı taktığımız zaman ses kaydı, resim kaydı, görüntü kaydı net bir şekilde alacak. Ve yüksek bir kart istiyor, yüz yirmi sekiz gigabayt. Bizde de maalesef olmadığı için böyle ödev için idare edeceğiz artık. İnşallah hocamız da kabul eder. Videomuz burada sona ermiştir. Nesneler İnterneti derslerinin, Nesneler İnterneti dersinin son ödevi buydu. Artık bu da ödevimizin son haliydi. Ödevlerimizin sonuydu. İnşallah hocamız da kabul eder. İzleyenler için, sabır, sabırla izleyenler için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.